Merhaba ülkeler. Merhaba hocam. Evet ülkeler, bugün konumuz ilk Türk devletleri. Yaşasın. Hocam niye bu konuyu işliyoruz? Müfredatta bu var, yapabileceğim bir şey yok.
Vay.
Evet, ilk Türk devletleri böyleydi. Evet, zil çaldı, dışarı çıkabilirsiniz, bir dahaki dersimizde sınav yapacağım.
Kaçaki baklavaki.
Lan Yunanistan. Niye Yunanistan'ı dövdün? Müdürüm saçma sapan şeyler söylüyordu. Olsun, ben yine de tutanak tutacağım. Sözlü yapacağım. Tamam, sözlü bitmiştir, notları açıklıyorum. Amerika 51, Yunanistan 51, Ermenistan 50, Çin 88, Güney Kore 93, Rusya 81, Azerbaycan 100, Türkiye 100, Özbekistan 100. Ayrıca Azerbaycan, Türkiye, Özbekistan'ı ayrıca tebrik ediyorum. Hocam biz kendimizin tarihini bilmeyecek miyiz? Merhaba ülkeler. Merhaba hocam. Evet, bugün üslü ifadeleri işleyeceğiz. Hocam birbirimize nükleer bomba atacak mıyız? Puhaha. Çok iyi şaka. Evet, böyle şaka zor bulunur. Evet. Ah, yeter ya, siz komünistler hep Kuzey Kore'yi destekliyorsunuz. Ama hiç desteklemiyorsunuz. Tamam yeter, konuyu dikkatli dinleyin, ikinci ders sınav yapacağım. Evet, ders bitti, teneffüse çıkabilirsiniz. Türkiye, Azerbaycan, ben sizin girebilir miyim? Tabii ki de. Bence bir de o Çin ve Rusya'dan intikam almalısın. Evet, çünkü sana haksızlık yapıyorlar. Mantıklı ama nasıl intikam alacağım? Bence bir dahaki ders sınav var, sınavdan yüksek not alarak olabilir. Tabii ya. Evet, sınav başlıyor, 20 soruluk, sakın kopya çekmeyi denemeyin, ben kür yutmam. Evet, sınav bitmiştir. Amerika 53, Yunanistan 56, Ermenistan 50, Kuzey Kore, Çin 74, Rusya 69, Azerbaycan 91, Türkiye 88, Güney Kore 100. Merhaba ülkeler. Merhaba hocam. Evet ülkeler, konumuz harita bilgisi.
Hocam bu konu çok kolay.
Hayır değil, zor haritalarda soracağım, konuyu dikkatli dinleyin, sınav yapacağım. Evet, teneffüse çıkabilirsiniz. Kardeşim sen konuyu dikkatli dinledin mi? Evet. Lan, bittiniz. Müdür bu ikisine tutanak tut, yoksa sana tutarım. Duhay tamam. Türkiye ne bu telaş? Hocam Azerbaycan'ı bayılttılar, hastaneye götürmemiz lazım. Eyvah. İşte durumu böyle doktor bey. Tamam, biz ona gerekli şeyleri yapacağız, yarına turp gibi olur. Ne oldu evlat, okul bugün ertelenmiş. Sorma baba, Azerbaycan bayıldı, Safevi amcaya söyle. Hemen söylüyorum. Evet. Ne he? Onları yapanlar bitti. Merhaba ülkeler. Merhaba hocam. Evet ülkeler, dün okul ertelenmişti, neyse ki bugün herkes gelmiş. Kardeşim sen iyileştin mi? Evet.
Nazalikni bada ama.
Sen uslanmadın mı?
Tamam uslandım.
Tamam yeter, kağıtları dağıtıyorum. Benim oğlumu bayıltan kim? Demek öyle ha.
Onlara gereken şeyi yaptım, burada ben mi suçlu oluyorum? Hayır ama sinirini tutamadığın için sen suçlu oldun. İşte bu yüzden Azerbaycan okuldan atılabilir. Yav, tamam tamam. Bundan dolayı hala sinirliyim. Yani kardeşim farklı okula mı gidecek? Galiba evet, çünkü ben ne yapacağımı bilmiyorum. O gidiyorsa ben de giderim. Aklıma bir şey geldi. Neymiş o? Şimdi biz anket düzenleyelim, eğer kaybedersek gitsin, kaybetmezsek gitmedi. Mantıklı ama ya kaybedersek? Kardeşim bizi sadece Amerika ve diğer iki düşmanımız desteklemiyor, yani kazanabiliriz. Evet, doğru. Hadi o zaman işe koyulalım. Evet, Azerbaycan'a veda ediyoruz.
Puhahaha.
Yine buradayım.
Ayin mio.
Bu sefer Azerbaycan okuldan gitmeyecek. Nasıl olacakmış o? Oylama yapalım. Azerbaycan okuldan gitsin diyenler. Gitmesin diyenler. Biz tarafsızız. 3'e 3 kaldık, ne yapacağız? Bana kalırsa gitmesin. O zaman kazandık.
Yaa.
Ağla Ermenistan. Tamam, bugün de ders işleyemedik, çıkın. Kardeşim kazandık. Evet. Oha, gidin buradan. Sonunuz geldi atom bombası. Merhaba ülkeler. Merhaba hocam. Evet, inşallah bugün okul ertelenmez diye başlıyorum.
Of by Turlu Bacon, okuldan gitmedi.
Kaşınma. Tamam, kağıtları dağıtıyorum. Evet, okula yeni gelen yemekhane ziliyle beraber yemekhaneye gidebilirsiniz.
Evet okula ben yeni efinizim.
Abu konuşmasına bak. Kesin yemek de yapamıyordur.
Kesin.
En azından yemek yapamıyorumdur.
Sinirlendi.
Alın herkese hamburger ve sufle.
Oo, merhaba bile demeyeceğim çünkü galiba bana inat yapıyorlar. Neyi hocam? Neyi olacak gelmemeyi?
Hocam Amerikanın isi var mı?
Eved.
Tamam yeter, konumuz karekökler. Tamam, dışarı çıkabilirsiniz.
Kaçaki baklavaki.
Karabakh Benimki.
Kaşınmayın ki.
Any Yorki.
Eni Yoki.
Evet, sözlü yapacağım. Hala kızgın. Tamam, sözlü bitmiştir, notları açıklıyorum. Yunanistan 79, Ermenistan 80, Çin 83, Azerbaycan 90, Türkiye 88, Güney Kore 92 ve Yunanistan ve Ermenistan'ı tebrik ediyorum. İlk defa bu kadar yüksek not aldılar.
Hocam biz America olmasa zaten çok çalıyoruz.
Hokum biz America olmasa zaytan kok kalakiruz. Oh my God.
OMG.
Siz ikiniz bittiniz. Merhaba ülkeler. Merhaba hocam. Bugün konumuz Kurtuluş Savaşı. Yaşasın. Of ya, bu ne, hep aynı konuları işliyoruz. Kuzey Kore, sen sanki derse önem veriyorsun. Aslında haklısın, ben bomba yapacaktım. Çocuklar boş verin, zaten okullar kapanacak. Hocam sizden böyle bir laf dinlemek çok garip. Çünkü ben de bütün yıl boyunca emek sarf edip yoruldum. Neyse, dersi iyi kaynattınız. Ha bu arada bu sınav yılın son sınavı olacak. Evet, ülkeler çıkabilirsiniz. Kardeşim bana hocanın tavırları biraz garip geldi. Neyse boş ver, tatil geliyor.
Hadi bakalım, sınav başlıyor. Herkese başarılar dilerim. Evet, sınav bitmiştir, notlarınızı girerim. Evet ülkeler, bu yılın da sonuna geldik. Bu yıl karnelerinizi ben vereceğim. İlk öncelikle Amerika. Amerika 51 almışsın, belgen yok. Sırada Yunanistan. Yunanistan 70, sondaki notların olmasa alamayacaktın. Sıra Ermenistan. Ermenistan 61 almışsın. Ermenistan, Trabzonlu musun? Sırada Kuzey Kore. Evet hocam, karnem. Kuzey Kore sınıfta kaldım. Ne oluyor? Kuzey Kore 453. Neyse, devam edelim. Sırada Çin. Çin toplam notun 90. Böylece takdir aldın. Oley be. Sırada Rusya. Rusya sıra sende. Rusya 77 toplam notun, teşekkür aldın. Sıra Azerbaycan'da. Azerbaycan toplam notun 91, böylece okulda 7. oldun. Sırada Türkiye. Türkiye 88 almışsın bir sınavında 73 aldığın için. Sırada Güney Kore. Güney Kore 98, böylece okulda ikinci olmuşsun.